Günün üçüncü videosundan merhaba arkadaşlar. YouTube'un yayına girmesini bekliyorum. Entegrasyon. Bu arada şu pencereyi biraz daha açayım. Evet, tamam. Evet, ses de, ses de geliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşlar bir arkadaşımız, takipçi arkadaşımız bir yorum yazmış. Yalnız ismi şey yapamadım. İsmi göremedim. Bir nokta var. İsim olduğu yerde. Yanlış olmasın. Hmm. Şahin Orkun. Şahin Bey. Ee, Şahin Bey, evet. Ee, bir yorumu var. Yorum şu. Yaş otuz dört. Ev kira, yemedim içmedim, aracı yükseltmedim. iki bin on model araç. Ee, ek iş yaptım. Ee, tasarruf ettim. iki milyon T L BIST'te, e, BIST, e, BIST İstanbul, e, şey borsa demek istiyor. Birikim yaptım. E, parantez içinde kar eden, yatırım yapan güçlü şirketler. Sizce bileşik getirinin etkisini ne zaman görürüm demiş. Bileşik, bileşik getirinin etkisini. Kar topunu oluşturdum diyebilir miyiz? Ee, yoksa hala vasat bir durumda mıyım? Valla şöyle söyleyeyim. Şimdi bu bizim konumuzun aslında çok dışında bir konu. Bu konulara pek girmek istemiyorum ama böyle bir yorum gelmiş. Ben de naçizane e, burada bildiklerimi sadece e, sizinle e, şey yapabilirim Şahin Bey. E, onu paylaşabilirim. Bildiklerimi. E, şimdi biz tabii network marketing işi yapıyoruz. E, network marketing işi e, bir defa bir nakit akışı işidir. Evet, pasif gelir vardır. Yani bir gelir, nakit akışı e, aktif ve pasif gelir olarak ikiye ayrılıyor. Doğru. Robert Kiyosaki'nin temelde Zengin Baba Yoksul Baba kitabında da söylediği prensip şudur. Bir, önce nakit akışı, güçlü bir nakit akışı ve ondan sonra da e, şey e, paranı değer doğru bir şekilde değerlendirebilme. Yani yatırım dediğimiz şey. O nakit akışı ölçüm çeyreği vardır. Robert Kiyosaki'nin meşhur, şöyle dörde böler. İşte e, maaşlı çalışanlar bilmem ne, işte iş adamları, daha sonra en son yatırımcı. Yani paranın senin için çalıştığı bir form. E, sonuçta nedir? E, maaşlı bir işimiz vardır veya maaşsız bir işimiz vardır. Kendi ticaretimizi yapıyoruz. Oradan bir nakit akışımız vardır. E, ve o nakit akışını masraflar çıktıktan sonra elimizde kalan miktarı tabii ki doğru yatırımda değerlendirmek önemlidir hayatta. E, Tabii işin o tarafında da var mıyım? Naçizane kendimce bazı fikirlerim var. Onları da sizlerle paylaşayım. Tabii ki anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi e, falan değil. Uzman da değilim bu konuyla ilgili. Sadece mesajınıza istinaden hem bir teşekkür etmek için bu videoyu çekiyorum. E, katkı sağladınız. Bana da bu konuyla ilgili düşüncelerimi e, paylaşma imkanı verdiğinizden dolayı Şahin Bey. Şimdi birçok insan otuz dört yaşına, otuz dört gibi bir yaşa geldiğinde, ben elli iki yaşındayım. otuz dört gibi bir yaşa geldiğinde hala <clears throat> kötü borç içindeyken, artık borç biliyorsunuz, e, borç kötü bir şey değildir arkadaşlar. E, hangi borç türünde olduğunuzun çok büyük önemi var. İyi borç ve kötü borç. Eğer enflasyonist bir dünyada yaşıyoruz, enflasyonist bir ülkede yaşıyorsanız, ne bileyim işte e, paranızı eğer e, mala çeviriyorsanız, eğer herhangi fiziki bir mala, e, bir ev olur, arsa olur, ne bileyim işte e, işte BIST e, olur, ne bileyim borsa olur, yabancı borsa olur, efendim teknoloji şey olur, yok işte Bitcoin şunlar bunlar, yani farklı yatırım araçları var. E, Burada, buradaysanız eğer ve bunu doğru bir şekilde bu sepeti, genelde uzmanların söylediği şey sepet yapın mantığıdır. Tek bir e, şeye yönelmeyin. Yani bazı e, varlıklar çünkü değer kaybederken bazıları değer artıyor. Sen bir sepet mantığıyla çalışıyorsan e, değer arttığında belki yukarıdan e, onu realize ediyorsun işte karını. Ondan sonra alıp onu diğer varlıklarda ucuzdan alabiliyorsun, dipten alabiliyorsun, daha ucuz fiyattan alabiliyorsun diğer e, şeyleri, varlıkları ve e, o şekilde e, refah düzeyini arttırabiliyorsun. Şimdi birçok insan e, kötü borç içindeyken e, sizin Şahin Bey, e, kardeşim diyeceğim, elli iki yaşındayım kabul ederseniz eğer, yani iki milyon lira gibi böyle bir birikim e, oluşturmuş olmanız, yani hem tüketime kapılmadan ek iş yaparak e, efendim üretken ve e, ne bileyim kar işte elde eden şirketlere de yatırım yapmışsınız. Ne mutlu. E, finansal olgunluğun bence e, sabrın ve e, bu konuda farkındalığın bir göstergesi, bir defa onu söyleyeyim. Tebrik ediyorum. Yani şunu hissediyorum. elli yaşın, hani belki de kırk, yani kırk kırk beş, hadi biz ona elli diyelim. Yani bizim yaşlarımıza geldiğinizde bu mentaliteyle, bu kafayla devam ederseniz eğer, ben size şunu söyleyeyim, hani e, bizim bir söylemimiz vardır ya, deyimimiz halk şeyi, hani hiç kimseye bu dünyada eyvallahın olma, olmaz abi. Yani bu dünyada hiç kimseye eyvallahın olmadığı bir hayatı yaşarsın. Paran da senin için e, şey yapar. E, paran da senin için çalışmaya devam eder. Eee bunu bir defa şey yapayım, yani vurgulayayım. Yani bu başarıyı e, e, küçümsemek, yani bir ağacın hani kökleri toprağa böyle yeni tutunmaya başladığı anda ya bu ağaç daha bize gölge vermiyor falan diye böyle moralini bozmak gibi olur. Asla. Çok üstün bir başarı bence şu ana kadar getirdiğiniz şey, yani nokta, geldiğiniz nokta. İşte oysa o ağacın kökler, o fidanın kökler derinde, derine doğru gider. E, görünmez e, esas güç orada. Şimdi e, bileşik getiri ne zaman görürüm diye sormuşsunuz.
Albert Einstein'ın e, şeyi vardır, çok ünlü bir sözü vardır. Bileşik getiriyi evrendeki en güçlü kuvvet e, olarak tanımladığı bir sözüdür belki de. E, dünyanın diyor kaçıncı mucizesi değil mi? Mucizelerden bir tanesi olarak söylüyor bileşik getiriyi. Çünkü e, o bileşik getiri zamanla e, zamanla değil, süreklilikle çalışan bir şey. Yani sadece zamanla değil, süreklilikle çalışan bir şey. Yani bugün yatırımını yaptın diyelim ki birkaç yıl sonra küçük artışlar falan görmeye başlar bir yatırımcı. Ama genelde benim gözlemlediğim Şahin Bey ve diğer arkadaşlar, yani özellikle yedi ila on yıl arası bir dönemde tıpkı bir şey gibi, o grafik eğrisi gibi yukarıya doğru çok ciddi keskin bir dönüş yaşanmaya başlandığı yönünde. Dediğim gibi bak ben uzman falan değilim. Sadece e, sonuçta bizim de paramız var. Biz de paramızı en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz. Değerini korumak istiyoruz en azından. E, paradan para kazanalım gibi bir derdimiz yok. Koruyalım en azından. Tamam, parayı bir şekilde kazanıyoruz farklı kaynaklardan. Uzmanların genelde dediği şey bu. Yani beşinci yıldan itibaren diyorlar ki evet, yani bayağı bir lezzetli olmaya başlar ama özellikle yedi ila on yıl arası bir dönemde bu çok şey. Yani örnek işte atıyorum yüzde yirmi ortalama yıllık getiriyle iki milyon lira işte sadece işte ne bileyim on yılda on iki milyon liraya falan yaklaşıyor. Neyse rakamlar falan şey yapmayayım, vermeyeyim de. Yani verdiğim rakamlara da güvenmeyin. Mutlaka siz kendi şeylerinizi, çekinizi mutlaka kontrol edin. Çek edin yani, kontrol edin. Söylediklerimi herhangi bir yere e, bir kanun olarak kabul etmeyin. Dediğim gibi uzman değilim bu konuyla ilgili. Tıpkı sizin gibi ben de parasını, elinde kalan parasını en iyi şekilde değerlendirmeye çalışan bir yurttaşım yani. Bir dünya vatandaşıyım, Türkiye vatandaşıyım. Eğer e, bu dönemde kazandığınız işte atıyorum temettü, gelirler vesaire tekrar yatırıma ekliyorsak eğer e, o zaman zaman ne yapıyor? E, senin için çalışmaya başlıyor. Yani bileşik getiriyi e, görmek zamanla değil sabırla oluyor bir anlamda. E, ilk yıllarda fark edilmiyor. Sonra birden nasıl bu kadar büyüdüğü veya falan böyle e, dedirttiği noktaya gelebiliyor. E, aslında Şahin Bey sizin esas kazancınız ne biliyor musunuz? Finansal disiplininiz. Yani burada iki milyon liradan daha ziyade finansal disiplin denilen bir kafa yapısı oturmuş sizde. Aslında en büyük başarı o. Yani o iki milyon T L değil. E, o iki milyon T L'yi hani harcamamayı öğrenmiş olmanız. Yani bu, bu, bu yaşadığımız dönemde tüketim baskısına, değil mi? Tüketim baskısına, gösteriş kültürüne ve e, daha fazlası, daha fazlası, daha fazlası dürtüsüne karşı direnebilmek başlı başına bir yatırım yeteneği bence. Onu bir defa söyleyeyim. Çünkü sürekli olarak beni al, beni al, beni al, beni al, beni al mesajlarına maruz kaldığımız bir dünyada yaşıyoruz.
İşte mesela bak arabanı, arabanızı yükseltmemişsiniz modelini mesela. Gereksiz yaşam standardı yarışına girmemişsiniz kimseyle. Affedersiniz yani midik yarışına girmemişsiniz. Yani ne bileyim kira ödemenize rağmen, değil mi? Yanlış söylemedim, okumadım. Kira ödemenize rağmen mesela birikim yapabilmek, ya bunların hepsi bileşik getiriden çok daha büyük bir şeyin habercisi aslında. Zihinsel bileşik getiri diyebiliriz buna önce. Önce zihinde başlıyor her şey. Bu farkındalık ileride işte kazandığınız parayı nasıl yöneteceğinizi de bir anlamda belirliyor. O zihinsel olgunluk düzeyine geçebiliyorsunuz. Ee, <clears throat> e, bugün yani yaptığınız her okuma diyeyim ya da her analiz diyeyim ya da her sabırlı bekleyiş diyeyim, bileşik getiriye, bileşik getiriye hizmet eden faktörler bunlar. E, finansal birikimin yanında bilgi birikiminiz de tabii ki büyüyor birlikte. İnsan her zaman tabii ki kazanmaz. Kaybetmişsinizdir mutlaka. Zaten en çok Jim Rohn'un sözüdür o. İnsan en çok kaybettiğinde öğrenirmiş diye mutlaka size de şey olur. Yani sürekli olarak bir kazanayım edeyim falan ama bileşke şeye bakarsanız, e, bileşkesine bakarsanız tabii ki e, onu e, amaç zaten temelde benim e, amaç temelde e, enflasyona galip gelebilmek tabii e, yaptığımız yatırımlarda. Ha, onun üstünde ne kadar e, yüksek oranda gelir elde edebilirsek, kar elde edebilirsek ya da iyi değerlendirebilirsek o kadar iyi. Yani bir noktada sadece paranın değil, yani sizin karar vermek e, kalitenizin de katlanarak artmaya e, başlayacağının habercisi bence bu. Karar verme gücünüz, doğru isabetli karar alabilme gücünüzü de arttırır. E, şu anki mevcut durumunuz. Tebrik ediyorum ya. Keşke ben otuz dört yaşında YouTube olsaydı hayatımızda ya da böyle bilgiler olsaydı hayatımızda. E, gerçekten çok, çok önemli bir noktaya gelmişsiniz. Yani işte bazı insanlar on yıl sonra aynı noktadayken, hatta geri gitmişken işte sizin bu e, kar, kar topunuz, oluşturduğunuz bir kar topu var. Yani sadece büyümekle kalmayacaktır, hızlanacaktır diye düşünüyorum. Vasat mıyım sorusu sormuşsunuz. Bana göre asla vasat değilsiniz. Vasat olanlar e, sistemin e, kendilerini yönetmesine izin veren insanlardır bence. E, ve sizler şu anda oyunun kuralını yani çözmüş azınlıktasınız diye düşünüyorum. Çünkü e, bileşik getiri denilen şey tıpkı bir şey gibi, bir kas yapısı gibi, yani sabırsız insanlara çalışmaz. Sabırsız insanlara bir şey getirmez. Sizin e, pozisyonunuz vasat değil. E, henüz yani erken evredeki bir zenginlik eğrisi şu anda. Belki onu söyleyebiliriz. Yani ilk aşamada görünmeyen ama zaman geçtikçe hızla yükselen bir eğri olacaktır. Yani burada. Onu göreceksiniz büyük ihtimalle. Ee, ama de çeşitlendirmek falan da tabii uzmanlar onu söylüyor. Önemli. O konuya da mutlaka dikkat etmenizi öneririm. Ee, bundan sonra ne yapmak lazım? Ya e, Yani tabii ki biriktirmeye devam. Doğru varlıklarda biriktirmeye devam. Ee, ondan sonra birikimleri tekrardan yatırıma yönlendirmeye devam. Efendim, psikolojik dayanıklılığı güçlendirmeye devam. Çünkü piyasa e, piyasa kaybettirmiyor aslında. Benim gördüğüm o duygular kaybettiriyor insana. Zamanla aldığı duygusal kararlar, işte böyle yanlış kararlar sebebiyle insana kaybettiriyor. E, dolayısıyla psikolojik dayanıklılık burada çok önemli. Eminim ki o psikolojik dayanıklılığa da yatırım yapıyorsunuz. Zaten olayın belki de en zor kısmını aşmışsınız. Ve zamanı tabii ki müttefikiniz yapmak çok önemli burada. Bileşik getirinin hızlanması için tek gereken şey tabii ki her bir kuruşu bile oraya yatırıma yönlendirmek ve e, daha fazla zaman. E, şeyin e, yani bugün e, bu bir kar topu oluşmaya başlamış o anlamda sizde. Düşüncelerim bu yönde ama asıl soru şu tabii ki ileride onu bir o kar topunu kocaman bir kar şeyine, kütlesine böyle çevirecek kadar istikrarlı olmak. Warren Buffett'ın servetinin e, Şahin Bey ve diğer arkadaşlara da e, bildiğim kadarıyla, yanlış biliyorsam düzeltin lütfen, yorumlarda da yazın. Yüzde doksanı, bakın Warren Buffett'ın servetinin, değil mi? Dünyanın en zengin insanlarından bir tanesi kişisel serveti olarak. Milyar, yüz milyarlarca dolar, belki trilyonlarca dolar para yönetiyor adam şu anda. Servetinin yüzde doksanı altmış yaşından sonra oluşmuş. Bakın servetinin yüzde doksanı, bu adam kaç yaşında başlıyor? sekiz on yaşında falan başlıyor yatırım yapmaya, hisse senedi falan almaya o zamanlar. altmış yaşından sonra oluşuyor servetinin yüzde doksanı, neredeyse tamam en büyük kısmı. Yani bu e, sizin için de Şahin Bey bir sadece umut değil, bir matematiksel bir gerçek. E, yani dediğim gibi sadece bir kar topu başlatmamışsınız. İleride bir finansal anlamda bir büyüme, refah büyümesi e, potansiyelinizi de başlatmışsınız. Benim gördüğüm kadarıyla, benim gördüğüm kadarıyla bu. Yani aktarmak istediklerim de bunlar. Dediğim gibi keşke ben de otuz dört yaşında sizin şu anki bilinç düzeyinizde olsaymışım. Ee, biz tabii ki ya nasıl daha çok para kazanırız, nasıl daha çok para kazanırız'a e, kafa yoruyorduk. Ama bu e, ne zaman iki bin dokuz senesi Robert Kiyosaki ile falan tanıştık işte kitabıyla Zengin Baba Yoksul Baba, orada anladık ki e, ve Koç'un bir sözü vardır. Vehbi Koç'un diyor ki para, e, zenginlik diyor paranın ne, ne miktarda nasıl kazanıldığı falan değil. Paranın önce diyor nasıl harcandığına bakarım ben diyor. Bir adamın diyor para harcama alışkanlıklarını, modelini bana bir getirin gösterin diyor. Ben o adamın zengin olup olmayacağını size söylerim zaten diyor adam. Abi adam işin kurdu yani. Ve onun gibi insanlar. E, Robert Kiyosaki ile o zaman tanışmıştık. İşte ondan önce sadece abi nasıl daha çok para kazanırız? Abi tamam, daha çok para kazanmak önemli ama kazandığın her bir kuruşu da en doğru şekilde, en doğru varlıklarda bir sepet mantığıyla Küçük yatırımcılar olarak diyeyim. Biz kalkıp da şimdi şeyler gibi o büyük e, fon, fon yönetimleri gibi e, meşhur büyük fon yönetimleri vardır ya, adamlar on beş yirmi trilyon dolar yönetiyor. Yani biz öyle büyük yatırımcılar falan değiliz tabii ki, yani küçük yatırımcılar sınıfındayız. E, sepet mantığıyla e, ondan sonra e, o bir kar varsa onu realize etmek, e, olabildiğince düşükten alıp işte e, mal ucuzken alınır, e, alırken kazanırsın, düşükten alıp daha sonra yükseldiğinde realize etmek ve sepet mantığıyla birden fazla e, şeye bölmek hep bizim e, takip ettiğim kadarıyla uzmanların falan söylediği şeyler, e, yaklaşım bunlar. Teşekkür ediyorum bana e, bu konuyla da ilgili. Genelde bu tarz şeylerde yatırım vesaire, tabii ki anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi falan değildir, algılanmamalıdır arkadaşlar. Zaten öyle bir şey de söylemedim ama yine de e, kanuni, kanuni olarak bu uyarıyı da yapmış olayım. E, herhangi bir yatırım yapmadan önce tabii o karar sizin kararınızdır ve e, işin profesyonelinden bir yatırım danışmanlığı e, şirketinden de tabii ki yatırım tavsiyesi alınacak şeyler onlar e, kanunen resmi kaynaklar alınması öneriliyor her zaman. E, ama konuyla ilgili benim düşüncelerim bunlar. E, yorum yapmak isterseniz buyurun. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa, bu konu değil tabii ki. Bununla ilgili soracağınız soruya ben nasıl yanıt verebilirim onu da bilmiyorum ama e, sizler gibi, birçoğunuz gibi ben de her bir kuruşumu erimesin. Önemli olan enflasyon karşısında erimesin. Erimeyi durdurmak amacım o. Ya da daha az eriyen bir durumda tutmak ya da erimeyen varlıklarda tutmanın derdinde olan birisiyim. Ee, şeyiniz, e, yorum yapmak isterseniz tabii ki buyurun. Ee, özellikle alan bizim doğrudan satış alanı, network marketing alanı, o konuyla ilgili ciddi tecrübelerimiz var. Başvurmak isterseniz tabii ki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir şey daha aklıma geldi, onu da sorayım. Ee, yeni az önce aklıma geldi. Dedim ki bunu bu videoda soracağım. Videoda karşınıza e, reklamlar falan çıkıyor ya arkadaşlar. Farklı farklı reklamlar çıkıyordur diye tahmin ediyorum. Ya şeyi çok merak ediyorum. Paylaşır mısınız? Özellikle ne tür reklamlar çıkıyor karşınıza? Yani şirket ismi falan filan vermek zorunda değilsiniz. Jenerik olarak işte atıyorum banka reklamı çıkıyor, bilmem ne online bir satış mağaza reklamı çıkıyor, şu reklamı çıkıyor, bu reklamı, oyun reklamı çıkıyor falan, her neyse işte. Biraz onlardan bahseder misiniz? Merak ediyorum. Bunu e, bugün şey yaptım. Herhangi bir amacım yok, niyetim de yok bu konuyla ilgili bu şey. Sadece merak ettiğimden soruyorum. Çünkü herkesin ilgi alanlarına göre e, YouTube reklam önerisini de büyük ihtimalle ona göre yapıyor. Merakımdan sordum sadece arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videoyu kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyin. Sizin için iyidir. Bu YouTube algoritması senin ilgi alanına göre daha çok şey, daha sonra önerilerde bulunur çünkü. Yani Yavuz ve Yavuz gibi insanların, Yavuz'a benzer insanların benzer videolarını daha çok önerir. O yüzden dolayı senin menfaatinedir. O yüzden dolayı söyledim. Görüşmek üzere. Teşekkürler.